Efendim merhabalar. Ee, dünden kalma e, ıspanağım var yumurtalı. Yanına da mercimek çorbası yapacağım lokanta usulü efendim. Ve çocuklarım <coughs> Bestami ile Aruşka'nın tabaklarını böyle günde iki üç defa yıkarım efendim. Şöyle götüreyim. Evet, şöyle yerlerine. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Evet, mamaları da burada. Ondan sonra ne yapıyoruz? Su alıyoruz. Şöyle, değil mi Bestami? Evet, sularını da şöyle güzelce. Hı. Böyle tek tek. Evet. İki tane yeterli. Şunlar da yeni yıkadım. Onlar kuruduktan sonra onlara da yine mama koyacağım. Evet. Nerede Bestami topun? Ay kurban olsun anne. Aa, topu buradaymış Bestami'nin. Hani nerede Bestami topun? Hani nerede oğlum? Top, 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 top. Çok mu seviyorsun topunu? Kurban olsun anne. Ha? Aruşka'dan e, ne seviyor? O da bez bebeği var ama nerede bilmiyorum. Evet efendim. Görüyorsunuz. Ne kadar tertemiz. Çocuklarımın su kapları, yemek kapları. Evet. Burada da yine şu var. Şunu da götürelim. Tertemiz yıkadım efendim. Değil mi Beste o? Evet. Ama bu kurusun ondan sonra, tamam mı? Ona da değişik mama var. Heh, onu koyacağım. Evet efendim, dünden <laughs> dünden kalma ıspanağım vardı. E, bugün de lokanta usulü mercimek yapacağım efendim. E, burada da meyvelerim var. Görüyorsunuz. Burada turşum var. Şeker, çay. E, çay da demleyeceğim bugün. Vallahi iyi olur yani semaverde. Yani bugünlük bu kadar efendim. Bir de çamaşır yıkıyorum ayrıca. Yani evet. O en son yıkamış olduğum tabağa da yine Louis mama koyacağım. Değil mi Beste?